Evet arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar dilerim. Ee, anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen eğitim amaçlıdır. Öncelikle arkadaşlar sizlere e, yardımcı olması için hiçbir indikatör, e, formasyon gibi terimleri bilmeyen arkadaşlar için faydalı olabileceğini düşündüğüm bir e, ortalama e, göstermek istedim. Bunları, e, bu ortalamayı kullanarak e, kısada da olsa aslında e, sabırlı bir yatırımcı için güzel sonuçlar e, verebileceğini düşündüğüm için sizlerle paylaşmak istedim. Amacımız madem insanlara yardımcı olmak, hep birlikte bir şeyler öğrenmek. Ee, bu şekilde siz de bunu dikkate alarak hareket etmeniz en azından sizlere bir yol gösterecektir arkadaşlar. Kullanmış olduğum ortalama yirmi dört günlük bir ortalama arkadaşlar. Evet, çok önemli bir ortalama mı? Aslında değil. Lakin hani yirmi dört günlük bir ortalama büyük bir ortalama mıdır? Hayır, tabii ki değil ama endeksteki hareket şu anda geçmişte de geçmişteki verilere de bakacak olursak eğer e, yani takribi olarak doğru sonuçlar aslında az çok da olsa vermekte arkadaşlar. Nedir? Bakınız. Şimdi e, buradaki benim dikkat etmiş olduğum şey kapanışlar. E, kapanışlar yirmi dört günlük ortalamanın üzerinde olduğu sürece yönün yukarı e, hareket etme olasılığının e, olduğu, yirmi dört günlük ortalamanın altında bir kapanış olduğunda ise e, yönün aşağı doğru yani e, düşüş eğilimli olduğu gayet açık ve net görülmekte. Bakın şuradan itibaren bakalım arkadaşlar. Şurada ilk defa e, endeks e, yıl kaç arkadaşlar bakalım. iki bin on dokuz Ocak aylarında e, ilk defa doksan binlerdeyken arkadaşlar, doksan bir binlerdeyken yirmi dört günlük ortalamanın üzerinde bir kapanış yaparak e, yaklaşık olarak e, yüz beş bin lira kadar bir yükseliş sergilemiş. Daha sonra yirmi dört günlük ortalamaya bir dokunuş yapmış ve tekrar kalkmış. Burada yirmi dört günlük ortalamayı kırmış ama kapanış yapmamış arkadaşlar ve yine üstünde kapatmış. Yükselişine devam etmiş.
Şurada e, kaç burası? yüz iki bin sekiz yüzlerde sat vermiş, yani altında bir kapanış yapmış. E, düşüş eylemi devam etmiş ve tekrar yüz iki binin üstünde bir kapanış yaparak bu şekilde hareketlerle arkadaşlar aslında e, BIST yüzde e, sağlıklı sonuçlar vermekte arkadaşlar. Bunu indikatör olarak, yani indikatörlerinize ekleyebilir, takip edebilirsiniz. Ekleme şekli Mav'dan ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Mav tuşuna basıp yirmi dört günlük kapanış fiyatını dikkat ederek kaydet deyip bu şekilde kaydedebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar, şurada çok sağlıklı bir sonuç vermiş. doksan dokuz bin üç yüzlerde al vererek yaklaşık, evet şurada bir sarkma olmuş fakat tekrar üstüne atmış. Ee, yaklaşık yüz, yüz yirmi dört binlere kadar bir yükseliş vermiş ve e, nerede sat vermiş arkadaşlar? yüz yirmi binde sat vererek nereye kadar düşmüş? seksen iki bine düşmüş. Daha sonra ise doksan iki binde tekrar al vermiş ve hala aslında yirmi dört günlük ortalamaya göre endeks bir yükseliş trendinde olduğu görülmekte arkadaşlar. Evet, bunu kısaca anlattıktan sonra bakınız şöyle yaklaştırmak istiyorum. Endeks ne yaptı arkadaşlar? Yükseliş eylemine şurada e, başladı. doksan iki bin beş yüzlerde başlamış e, ve hala aslında yirmi dört günlük ortalamaya göre sat pozisyonuna geçmemiş arkadaşlar. Bakın şurada bir detay, şurada bir detay var. Endeks şurada doksan yedi bin yedi yüzler, doksan yedi, doksan yedi bin sekiz yüzleri kırarak aslında yirmi dört günlük ortalamayı kırmış fakat hemen üstünde bir kapanış yapmış ve sat vermemiş. Daha sonra yirmi dört günlük ortalamanın da üzerinde hareket etmeye devam etmekte. Evet. Şimdi bunu detaylı olarak anlattıktan sonra anladığınızı düşünüyorum. Bunu ekleyin arkadaşlar, bilgi olarak kalsın. Faydanız olacağını düşünüyorum. Şimdi gelelim trend olayına arkadaşlar. Trendten önce biz bir Elliott sayımı yapmıştık. Elliott sayımına göre arkadaşlar tekrar edelim bu sayımı. Birinci nokta, ikinci dalga, Üçüncü dalga ve henüz dördüncü dalga Elliott prensibine göre tamamlanmış olarak görülmemekte. Neden? otuz sekiz nokta iki Fibo değerinden bahsetmiştik arkadaşlar. otuz sekiz nokta iki Fibo değeri bir nol, iki nolu dalgadan üç nolu dalgaya atılan Fibo'nun otuz sekiz nokta ikisi, şöyle işaretleyelim. otuz sekiz nokta ikisi bizim için bir düzeltme ve dördüncü dalga düzeltmesi olarak kabul edileceğini söylemiştik. Yani şurada aslında yaklaşmıştık fakat burada e, şöyle tekrar göstermek istiyorum. Evet, şurada doksan yedi bin beş yüz, doksan yedi bin yedi yüzlere kadar çekilerek yirmi yedi nokta altı Fibo değerine kadar bir düzeltme oldu arkadaşlar. Bu Elliott dalgasının bir kuralı değil. yirmi yedi nokta altıdan döndüğünü hiç görmedim. Eğer ki bu endeks Elliott dalga prensibine göre hareket edecekse eğer otuz sekiz nokta iki Fibo değerine kadar bir düzeltmenin beklenmesi gayet doğru bir hareket olacaktır. Tabii ki buradan yirmi yedi nokta altı Fibo değerini kırmayarak yoluna tekrar devam edecekse eğer bu bir Elliott sayımından çıkacaktır. Artık bir trend söz konusu olacaktır. Şimdi ona geçmek istiyorum. Farz edelim ki arkadaşlar, evet, şurada benim dikkat etmiş olduğum güzel bir trend var arkadaşlar. Şimdi şunun rengini, şuranın rengini değiştirelim arkadaşlar, karışmasın. Evet. Eğer ki endeks yirmi dört günlük ortalamaya değecek olursa ve arkadaşlar kıracak olursa eğer, benim tahminim ve şahsi görüşüm artık otuz sekiz nokta iki olan Fibo değeri, yani dördüncü dalga düzeltmesi olan doksan altı bin dört yüz çekilmesi, doksan altı bin beş yüz çekilmesi yaşayarak artık beşinci dalgaya gitmek isteyecektir diye düşünüyorum.
E, zaten e, benim yüz iki binden itibaren beklentim e, bu yöndeydi. otuz sekiz nokta iki yani doksan altı bin beş yüz Fibo, otuz sekiz nokta iki yani doksan altı bin beş yüz endeks değerine kadar bir çekilmenin doğru olacağını zaten geçmiş videolarımızda da anlatmıştık arkadaşlar. Buradaki konu aslında mavi trend destek çizgisi arkadaşlar. Mavi destek çizgi kaça tekamül etmekte? Arkadaşlar takribi olarak doksan dokuz bin üç yüz doksan dokuz bin iki yüzlere kadar gelmekte. doksan dokuz bin iki yüzün kırılmasıyla birlikte zaten hemen altında yirmi dört günlük hareketli ortalama var. Yani bizim için artık önemli olan nokta doksan dokuz bin bandıdır arkadaşlar. doksan dokuz bin bandının kırılmasıyla birlikte, kırılırsa eğer arkadaşlar, şahsi olarak beklentim dördüncü dalga olan doksan altı bin beş yüz dört yüz bandı olacaktır. Ee, anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Eğer ki doksan sekiz yani doksan dokuz bin bandından doksan dokuz bin iki yüz bandından buralardan tekrar bir dönüş yapacak olursak eğer, bu sefer şöyle bir yükselen kanal söz konusu var arkadaşlar. Bu kanal içerisinde hareket ettiğinin bir göstergesi olacaktır. Şöyle yapalım. Evet. Bu şekilde bir e, yükselen kanal, yani e, kanal içerisinde bir hareketin olduğunu gözlemlemek de doğru olabilir. Burada dikkat etmemiz gereken husus, dediğim gibi doksan dokuz bin yüz doksan dokuz bin iki yüz bandının kırılıp kırılmayacağıdır. Evet. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi akşamlar dilerim.